İki takım kaptanını da röportajı alalım hemen. Enes hocam, Enes. İki takım kaptanını gönder, iki takım kaptanını. Evet, takım kaptanlarıyla dostane bir röportaj alalım şimdi. Evet değerli spor severler, maç sonunda iki takım kalecisi ve takım kaptanlarını buraya röportaja davet ediyoruz. Ve evet gençler, önce kaleciler sağ yanıma sol yanıma, sporcular da yanlarına gelsin. Evet, önce kalecilerle konuşacağız. Evet Çınar Er Yılmaz, sendeyiz. Sen neler söyleyeceksin? Bir bir biten bir maç ama yürekleri ağza getiren, heyecan dolu, müthiş sıcak ambiyanslara tanıklık ettiğimiz, heyecandan hop oturup hop kalktığımız bir maçtı. Neler söyleyeceksin?
Ya dostluk kazanmış oldu. Çekişmeli bir maç geçti. Ben hani tüm takımı, karşı takımı da tebrik ederim. Ee, kendi oyuncularımı da ayrı ayrı te- tebrik ederim. Hani çok pozisyonlar döndü, şey oldu. Ama hani çoğundan çıkmadı. İşte arkadaş çok güzel kurtarışlar yaptı. Tabii ben de.
Alkışlıyoruz bu yorumları. Hakikaten muhteşem. Yürekleri güzel kardeşlerimiz. Canın sağ olsun. Evet, teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz sana. Ve diğer kaleci Ömer Özbay harika kurtarışlarla adeta Üç Evler Kalesi'nde devleşti ancak e, Mustafa Çağan'ın şutuna engel olamadı ve bir sıfır geriye düştünüz ama sonra beraberlik geldi. Sen neler söyleyeceksin bu maçla ilgili?
Bu maçla ilgili e, güzel şeyler yaptı iki takım da. Güzel oynadık. Rakip takım da öyle. Kalemizde gol gördük ama çıkarmasını da bildik. Eren arkadaşımızı tebrik ediyorum. Bu kadar.
Evet, teşekkür ederiz. Hemen yer değiştirelim. Sporcular içeri doğru gelsin. Kalecileri gönderdik. Evet, üç evler burada kal, kaleciler de kalsın. Evet, kaptanla birlikteyiz Üç Evler Spor adına. Kaptan, zorlu bir maç ve bir bir puanlar paylaşıldı. Birer gol var kalemizde. Neler söyleyeceksiniz maçla ilgili?
Güzel maç oldu. Dostluk kazanmış oldu. Ve centilmen bir maç oldu. İki takımı da kutluyorum. Bu kadar.
Peki, teşekkür ederiz. Hemen Boş Spor kaptanına dönelim. Bugün performansıyla maşallah dedirten kardeşlerimizden bir tanesi. Evet e, Yunus, sen neler söyleyeceksin? E, hem takımın adına hem kendi performansınla ilgili bir bir biten ikinci haftanın karşılaşması sonunda.
Rakip takıma ve kendi arkadaşlarımı da çok tebrik ederim. Güzel bir maç oynadık. Dostluk kazandı.
İyi bir arkadaşımızın şutuyla bir sıfır öne geçtik ama diğer yediğimiz gole engel olamadık. bir bir sonuçlandı maç.
Evet, özellikle Üçevler Spor ikinci yarının son anlarında fazlaca yüklendi boş kalesine. Tehlikeli anlar vardı ama kaleci Çınar gollere geçit vermedi ve bir bir eşitlikle bitti.
Evet, şey Çınar'ı da tebrik ederim.
Bundan sonraki maçlar?
Bundan sonraki maçlara bakacağız artık. İnşallah galip geliriz.
Önümüzdeki maçlara bakacağız. Evet, hemen teşekkür ederim. Seni alalım şöyle yan tarafa. Hoş geldin, seni tanıyalım.
Benim adım Eliyat, soyadım Kovahi. Ee,
Sen nerelisin önce?
Türkiye'liyim ama sadece üç aylıkken, üç aylıkken İran'dan geldim.
Türkiye'lisin ama İran'da, evet. üç aylıkken İran'dan geldin. Hoş geldin ülkemize bir kez daha. Sen organizasyonu nasıl buldun? Maçta performansını beğendin mi? Hem kendi takımın hem de rakip için ne söyleyeceksin?
Bence iki takım bence iki takım da güzel oynadı.
Şey, yaklaş bana biraz.
Ben de iyi oynadım. İki takımı da tebrik ediyorum.
Peki, teşekkür ederiz. Buradan gençlerle veda edelim değerli spor severler. Bir tarafta Boş Spor ve Yıldızları, diğer tarafta Üç Evler ve Yıldızları. Bugün harika bir performans ve sonucunda kendilerinin de ifade ettiği gibi dostça biten, dostça da e, sonuçlanan bir maç oldu. Buradan Bursa'da Medya farkı ve katkılarıyla, Mekaş Yemek Sanayi katkılarıyla canlı yayınımız son buluyor. Hep birlikte el sallayarak veda ediyoruz. Bir sonraki maçımızda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, sporla kalın. Evet gençler.